Diğer herkes nerede abla?
Sen başla Rudra, onlar biraz geç inecek.
Amca, Mayra yemeyecek mi? Nerede o?
Odasında herhalde.
İyi de neden odasında? Sabah oldu, onun da karnı acıkmadı mı amca?
Koyal. Ağzımızda yemek varken konuşulmaz canım. Hadi.
Amca ya iyi değilse, hasta olduysa? Belki o yüzden inmiyor.
Bence gidip odasına bir bakmak lazım. İyi mi değil mi diye.
Belki hala uyuyordur. Siz kahvaltınızı yapın.
İyi de amca, ya birden gece sağlığı kötüleştiyse? Bak bizim okulda bir kız var amca. Tam 2 gün odasından bir kere bile dışarı çıkmamış. Sonra merak edip baktıkları zaman da o... Amca bakalım lütfen.
Hadi baba lütfen bir kerecik bakalım lütfen.
Mohini çay yap bana. Hemen çıkmalıyım, geç kaldım.
Aptallar.
Ne?
İkisi de ayrı aptalmış. Mayra'yı kaçırmalarına ne gerek vardı ki?
Sen yine neler saçmalıyorsun Mohini?
İnsan biraz araştırma yapar değil mi? Eğer yapsalardı görürlerdi ki ailesi kızdan 1000 kat daha zengin. Kızlarına 200.000 rupilik düğün yapabildiklerine göre hayatını kurtarmak için çok rahat 500.000 verebilirlerdi, öyle değil mi? Onu ben kaçırmış olsaydım servet isterdim, servet.
Ne? Mohini sen ne saçmalıyorsun? Neden böyle haydutlar gibi konuşuyorsun?
Hadi. Neden beni anlamıyorsun? Mayra'nın ailesi düğün için 200.000 rupi harcamaya hazırlar. Bir düşünsene, o zaman çevresine kaç para harcarlar? Bir sürü altın, bir sürü hediye. Oo, keşke Mayra bu eve gelin geliyor olsaydı. Kaderimiz değişirdi.
Mohini, sen ne açgözlü insan oldun. Kendinde misin? Bu arada unutma, iki oğlumuzu da evlendirdik.
Ama Rudra'yı değil. Üstelik Mayra Parvati'ye ikizi gibi benziyor.
Sen neler söylüyorsun?
Rudra onunla evlenirse o zaman bütün hediyeler ve altınlar bizim olur, yalansa söyle. Ah, zavallı Rudra'nın bizden başka kimi var, öyle değil mi?
Mohini, tek kelime daha etme. Yeter. Nasıl böyle şeyler düşünebilirsin? Senin için her şey para mı? Duyguların hiç önemi yok mu? Kendinden utanmalısın.
Mayra, neden inmiyorsun? Bir şey mi oldu? Neyin var? İyi misin? Söyle lütfen.
<laughs> İyiyim, merak etmeyin, iyiyim ben.
Odandan uzun süre çıkmayınca çocuklar endişelendiler.
Mayra biliyor musun? Sümer amcayla babam bizi dondurma yemeye götürecekler. Sen de bize katılsana. Ne güzel eğleniriz.
Aslında benim çok başım ağrıyor. Biraz uyumak istiyorum çocuklar. Ha?
Tamam ama sakın kapını içeriden kilitleme. Babam gelip ara sıra sana bakar. İyi misin, değil misin diye kontrol eder. Kötü olursan diye yani, tamam mı?
Hadi çocuklar, gidelim artık.
Ben iyiyim.
Sormadım ki.
Aç telefonu Rohit, aç telefonu.
Merhaba, ben Rohit. Telefona cevap veremiyorum. Sabah erken arıyorsanız muhtemelen yoga yapıyorum. Eğer gece arıyorsanız muhtemelen bir partideyim. Gün içinde arıyorsanız muhtemelen çalışıyorum. Ama sorun etmeyin. Mesaj bırakın, ben sizi geri ararım. Belki bir dahaki sefere birlikte yoga yaparız.
Ay Rohit, bu ne sinir bozucu bir mesaj böyle. Ay pekala, dinle. Bir sorun var, tamam mı? Ben seninle mutlaka konuşmalıyım. Konu çok önemli. Lütfen. Udaipur'a gelebilir misin? Gerçi düğün yerine karar vermek için nasıl olsa gelecektin ama daha erken gelsen iyi olacak. Çünkü belki de yer aramamıza gerek yoktur. Ben bilemiyorum. Lütfen ara beni. Konuşmak istiyorum. Rudra? Rudra? Çocukları dondurma yemeye götürdü galiba. Keşke ben de gitseydim. Keyfim biraz yerine gelirdi.
İşte ben de sana bunu anlatmaya çalışıyordum. O daha Paro'yu tam olarak unutmuş değil. O yüzden her ne olduysa unutman en doğrusu. Vereceğin tek bir yanlış karar üç kişinin hayatını mahvedebilir.
Aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Bu ben miyim? Rudra benim tablomu yaptırmış. O zaman bu demektir ki Rudra da beni seviyor. <laughs> Aman Allah'ım. O da beni seviyor. Ah, demek ki beni böyle görmek istiyor.
दिल की धड़कन सुनी।